cebimde hiç para yok e ticarete başlamak istiyorum. E ticaret yapabilir miyim? Herkese selam arkadaşlar. Bu video içerisinde nasıl sıfırdan kendi ekonomik özgürlüğünüzü, başkalarının ürünlerini satarak tüm dünyaya ve arka tarafında sistem için sıfır ve sıfır maliyet öderek nasıl ticaret hayatına giriş yapabiliriz? Özellikle ticaret atılmak ve e-ticarette kendi özgürlüğünü ulaştırmak istiyorsan bütün videoları izleyip de işine yaramadıysa bu bilgileri izle. Çünkü öğrendikten sonra belki 5 dakika sonra bana teşekkür mesajı atacaksın. Herkese selam arkadaşlar. Bu kanalda sizlerle beraber en önemlisi ticareti hayatınızı en iyi boyuta getirebilmeniz için bilmeniz gereken bilgileri paylaşıyoruz. Peki sıfır parayla nasıl ticaret yapacak demesi kolay yapması zor gibi düşünebilirsiniz. Aslında değil. Sizin gibi binlerce insan bu vermiş olduğumuz sistemi kendi ticaretinde hem de ücretsiz bu YouTube kanalına abone olarak izlediği için ulaştı. Aşağıda gelen yorumları zaten hepsine baktığınızda sizler de nasıl başardıklarını görebilirsiniz. Öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Her şeyden önce en önemli şey, ticarete başlamadan önce neden bu ticareti yapmak istediğinizi bilmek. Cevabınız para içinse ne yazık ki yanlış kanaldasınız, yanlış yerdesiniz. Neden? Para için yapmıyor muyuz? Evet, para için yapıyoruz. Fakat neden yapmadığımızı ve neden yapacağımızı bildikten sonra bunu yapmamız lazım. Biraz karışık geliyor değil mi kulağa? Yani para için bir şey yapıyoruz ama para için yapmayacağız. Yıllar önce çok ufak bir hikaye anlatacağım. Bu hikayede ben yıllar önce iş yapmaya çalışıp para kazanmaya çalışırken arkadaşımın bir tanesi Arjantinli bana dedi ki Akın para almasan bile hangi işte çalışıyorsun? Ben de ona gülerek eee, dedim ki para almadan işte çalışılır mı? Dedi bunun cevabını bulduğunda para kazanacaksın zengin olacaksın dedi. Aradan yıllar geçti dediği gerçekten çok doğru. Yani sevdiğimiz bir şeyi yaptığımız takdirde ancak bu işin sürdürülebilir gerçek bir tarafı oluyor. Yani Dropshipping'de, print on demand sisteminde yüzlerce, binlerce pound para kazanıyor insanlar. Ben de onlardan bir tanesiyim ve YouTube kanalımda gerek eğitimlerimde günlük 20 bin, 30 bin sterlinlik satışlarımı gösteriyorum. Nasıl yaptığımı da anlatıyorum. Sattığım ürüne kadar gösteriyorum. Tek yapmamanızı istediğim şey aynısını kendinizi geliştirerek kendi dükkanınıza koymak. Bu kadar basit. Peki bu kadar insan bunu başarabiliyor da sen niye yapamıyorsun? İşte anlattığım taktiği ve stratejileri izleyerek yapabilirsin sevgili arkadaş. Peki hazırsan başlayalım. Show başlasın. Öncelikli olarak yapmamız gereken ilk şey ebay.com ve Facebook Marketplace'e üye olmak. Bu birinci adım. Eğer şu an bilgisayarın varsa, internetin varsa bunları yapabilirsin. Hep en önemlisi inanç. Ve bunu doğru bir şekilde yaptığın takdirde ebay ve facebook hesabını oluşturuyorsunuz. Şimdi diyebiliriz facebook hesabım zaten var ondan nasıl para kazanacağım? Hepsini anlatacağım video sonuna kadar izlediğinizde adım adım çok güzel şeyler olacak. ben şu anda heyecanlanıyorum. Çok güzel şeyler var çünkü video içerisinde arkadaşlar. Peki birinciden başlayalım. Facebook marketplace. Peki Facebook marketplace'i açtınız. Şimdi diyeceksiniz ki benim Türkiye marketi çıktı ne yapacağım şimdi? Yapacağınız şey çok basit arkadaşlar. Direkt IP'nizi, GSM'nizi, lokasyonunu satmak istediğiniz ülke yapacaksınız. Biz genellikle İngiltere'de yapıyoruz. Manchester, Liverpool, Brighton, Londra neresini istiyorsanız buradaki lokasyonu IP'nizi değiştireceksiniz ve buraya geldikten sonra ne oluyor biliyor musunuz? Siz burada listelediğiniz zaman ürünleri burada sistem otomatikman bu ürünleri arkadaşlar sanki burada satıyor musunuz gibi gösteriyor. Sizler Amazon'dan, Etsy'den ya da Türkiye'den satmak istediğiniz ürünleri koyacaksınız ama pound kazanarak satacaksınız. Peki bu birincisiydi bu, bu kadar kolay. Yani Facebook'ta ve diğer sosyal medyalarda yüzlerce vaktinizi fotoğraf ve aşağı yukarı doğru kaydırarak geçiriyorsanız arkadaşlar bunu para kazanmak için kullanabilirsiniz. Peki ikincisi eBay Marketplace. eBay'de neden satış yapıyoruz? Çünkü Hiçbir şekilde arkadaşlarım sadece isim, soy isim ve e-mail adresi yeterli oluyor. Tamam şimdi diyecekler ki bu videoyu izlenler. Ya Akın hocam sen de yıllardan beri ebay ebay diyorsun da ben başaramadım ebay'de para yok. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum söz konusu. Ben bu öğrettiğim hiçbir şey kolay olduğunu söyleyemedim. Hiçbir zaman da söylemedim zaten. Ben kolay olsa zaten benim 15 senemi almazdı. Benim anlatmaya çalıştığım şey şu. İnancı olmayan bir insana ben inandırmak için bir şey yapmıyorum. Ben inanan insanlara yol gösteriyorum. O yüzden beni bazı arkadaşlarla karıştırıyorlar. Ben Tekrar söyle yani inanmışlarla beraber iş yapıyorum ben de inandırmak için video çekmiyorum ne olur inan iyi de satış var vesaire bu benim ee, aklıma bile gelmeyen bir şey öyle söyleyeyim yani kendine inanıyorsan güveniyorsan bak nasıl bir arkadaş olup sana yol gösteriyorum ama kendini inanmıyorsan onun adamı ben değilim başka YouTube'da motivasyon videosu falan izleyerek kaza geliyorsan onları denet o doğru kanal olabilir senin için şimdi zaten gün sonunda yine buraya geleceğini öğrendiğinde de eh, diyeceksin. Neyse konuya geçelim çok uzattık. Şimdi ebay'e geldiğimiz zaman ürünü isteyeceğiz de ürünü nereden bulacağız? Şimdi sizlere bir güzellik yapıyorum. Sonuçta o kadar video izleyip beğeniyorsunuz. Okyanusi Akin Yılmaz Instagram hesabı var. Onun profilinde satan ürünler var. Eğer eğitim aldıysanız zaten yüzlerce var da eğer normal ücretsiz olarak hiçbir şey katılmadan para vermeden yapmak istiyorsanız da neden olmasın hala. Profilimde paylaştım. O linkleri alın biz algoritmada en çok satan ürünleri bulup, düzenli olarak koyuyorum ben oraya. Bu ürünler dükkanlarınızda listeleyin. Amazon'dan, Walmart'tan, Home Depot gibi yerlerden. Ve diyeceksiniz ki şimdi nasıl oluyor bu süreç? Şöyle oluyor arkadaşlar. Buraya çok iyi dinleyin. en güzel kısmı bu. Şimdi ürünü alıyoruz. Bulmuş olduğumuz ürün sanki bizde varmış gibi ebay dükkanına yüklüyoruz. Oluyor mu öyle oluyor arkadaşlar. Ama satar mı? İlk önce bir kod. Sonuçları sadece sonra göreceğiz. Sonra bunun kâr marjını üzerine ekle. İçerisinden ebay'in fiyisini, sipariş ve kargo fiillerini çıkardıktan sonra senin için uygun olan bir fiyata ebay'e koy. Örnek veriyorum. 100 puanda bir ürün bulduk. Bunu 60 puanda alıyoruz arkadaşlar. Bize 40 puan kalmıyor. %12.5 gibi bir komisyon kategorisine, dükkan durumunuza göre değişiyor. Bundan sonraki süreçte iyi kendi fiillerini aldıktan sonra da aşağı yukarı 25-26 pound gibi bir para size profit, kar <laughs> kalıyor. Ve bu para Türkiye'ye çevirdiğinizde neredeyse günlük 700 bin 1000 Türk Lirası sadece bir satış. Bakın bu para için belki Türkiye'de şu an 3, 2, 3 gün çalışıyorsunuz. Şu dediğimi yaptıkmanız 10 dakikanızı alacak. Bakın 10 dakika bile almaz. Benim yazılımlarla ben 30 saniyede yapıyorum ama yazılımda da kullanmayacaksanız dediğim gibi her şeyi ücretsiz olarak anlattığım için bu şekilde yapacaksanız da sadece fotoğrafları indirip açıklamalara koyacaksınız. Bunlara dikkat etmeniz gereken yerler var. Youtube videolarımda paylaşıyorum. Lütfen yapacaksanız o adımları izleyin. Ondan sonra bu işleme geçin. Şimdi bunu yaptık ürünü koyduk ya satılmazsa şimdi ilk önce doğru ürünü koyduğunuz zaman algoritmada insanlar zaten bunu istiyor. İstediği için de ürünü alıyor. Aldığı zaman ne yapacağız? şu arkadaşın sorduğu soru önceden PayPal nasıl açılırdı şimdi ürünüm satıldı nasıl göndereceğim? İşte bu kısımda da arkadaşlar koyduğunuz ürünü müşterinizin adresine hediye olarak gönderiyorsunuz yani ee, fatura gitmesin diye. Bu süreci ben çok detaylı olarak anlattım ama kalan para da size oluyor. Peki, ebay paramı bana ne zaman verir? Arkadaşlar takip numarasını ve diğer bütün işlemleri doğru bir şekilde yaparsanız 3 ile 5 iş günü içerisinde ürün parası hesabınıza ulaşıyor. Bu süreçte ben herkese doğru bir şekilde nasıl kullanacağını biliyorsa başkalarının parasıyla ticaret yapmayı öneriyorum. Bunu başka bir videoda çok uzun bir şekilde anlattım. Yani bu gösterdiğim şekilde ürün satılmazsa hiçbir şey kaybetmezsiniz. Satılırsa kazanırsınız. Arka tarafta yapacağınız bu anlattığım video 10 dakikalık belki 10 dakikanızı alacak. Denemesi bedava, yapması bedava ama bir ürün satılırsa kazanacağınız paraya bakın. Arka tarafta şunu öğrenmemiz gerekiyor. 2024'te tüm dünya değişecek ve bunun öncüleri gerçekten internete ve yapay zekaya ticaretine entegre eden şirketler olacak. Eğer bugün çalıştığınız şirket ya da firma ya da güvendiğiniz yer bu dediğimi yapmıyorsa Belki yarın, belki yani yarından sonra bir gün bizden ve bizim gibi kuruluşlardan hizmet alacak. Çoğu hizmet almaya başladı zaten. Desteklerini ve diğer şeylerini alacak. Eğer sizin ticaretiniz bunları yapmıyorsa ya da çalıştığınız yer ne yazık ki ticaretin dışarısında kalacak. Ama 50 yıllık şirket. Arkadaşlar pandemi zamanında kaç tane yüzlerce HES dükkanlarının, şirketlerin kapandığını gördük. Yani en fazla bir ticaretin gidebileceği yerde bir yere kadar. Eğer ticaret dünyanın her yerinde 7-24 çalışmıyorsa, işte bizim gösterdiğimiz şey olduğumuz bir üründe. Biz bir ürün diyoruz ki, örnek veriyorum ben Etsy'den şu ürünü satıyorum. Ee, Türkiye'de 1 pound Türk lirasına çevirdiğimiz zaman burada 20 pound, 19 pound neredeyse bana para kalır diğer şeyler çıktıktan sonra şu, bu gördüğünüz şey sadece. Bunun niye size anlatıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Para kazanmayı zor düşünebilirsiniz ama bir de şu açıdan düşünün, koymuş olduğunuz ürünü dünyadaki herkes görüyor. 724 ve tüm dünyanın farklı yerlerinde bu ürüne ilgi duyan insanlar sürekli olarak bu ürünleri almak için alıyor. Arka tarafta güzel de yorum alıp birkaç tane de güzel bir hesabınızda reklam çıktınız mı? Bakın şimdi görün. Şimdi diyeceksiniz ki ama benim internette hocalarım Shopify'ı e anlatıyordu, Amazon'u anlatıyordu ama onlar olmadı. Arkadaşlar bunları da yapabilirsiniz ama benim anlattığım marketlerde yüz binlerce insan siz sıfır para vermeden arka taraftaki müşteriyi diğer şeylere sizlere ulaşıyor. Şimdi Shopify'da bu dediğimi yapamaz mısınız? Yaparsınız tabii ki. 1000 pound'a yakın bir temada sistemi ayarladım, her şeyi yapacaksınız. Günlük yüzlerce pound reklam çıkın. Bunu alasını satarsınız. Ama cebinizde bu paraların hiçbiri yoksa. Baş, videonun başında dediğim gibi sıfır sermayeyle. Nasıl başlarsınız? İşte en hızlısı bu. Bundan sonraki süreçte ben çok detaylı olarak eğitimde anlattım. Bu dükkanları bizler büyütüyoruz. Aylık 10-15 bin pound'a yakın bir para kazandırıyoruz. Ondan sonra da milyon dolarlara satıyoruz. Nasıl mı? <laughs> Bunun için de bir video çektim arkadaşlar ama internette büyük şirketler sizin yapmış olduğunuz böyle süreçleri satın alıyor. Adam uğraşmıyor 2-3 yıl süreci şirketi satan ürünü bulmayı da. O direkt sizin kurduğunuz sistemi hop diye satın alıyor. Adam şimdi diyebilirsiniz çılgın mı? 1 milyon, 2 milyon, 5 milyon para veriyor. Benim 10 bin, 20 bin sterlinlik dükkanımı satın alıyor. Şimdi işte burada zengin ve fakir arasındaki fark. Z fakirler para için çalışıyor ne yazık ki. Zenginler zaman için. zamanı satın alıyor. O parayı her türlü 2-3 yıl içerisinde vermiş olduğunuz şirket kazandıracak onu. Artı 2-3 yıl bu şeylerle ve bu streslerle uğraşmayacak. Öğrenmeyle uğraşmayacak. Sizin de yaptığınız her şeyi satın alacak. İşte siz de bu durumda bu şekilde bakabilirsiniz olaya ki dünyanın en zengin insanlarından bir tanesi Elon Musk aynısını yaptı. Kurmuş olduğu şirketi eBay'e sattı PayPal'ı ve Arka tarafta kazandığı milyon dolarlarla da Solarix, Tesla ve SpaceX'i kurdu. Anlatabildiğim şey herkes bir yerden başlıyor. Ve siz eğer bu anlattığım süreci sıfırdan milyon dolara nasıl ulaşacağınızı öğrenmek istiyorsanız bana Instagram'dan Okyanus Akın Yılmaz hesabından ulaşabilirsiniz. Ve en önemlisi arkadaşlar kendisine inanmayana başkası ne yapsın? Kendisine yardım etmeyene başkası nasıl yardım etsin? siz denemeden, harekete geçmeden size sonuçlar gelmesini beklemeyi bırakmanız gerekiyor. Yüz binlerce insan artık günlük yüzlerce pound para kazanıyor. Bunu nasıl yaptığını ben kendi hem eğitimim içerisinde hem de YouTube kanalımda yüzlerce kez anlattım. Eğer siz de harekete geçip yerlerinden önce ve daha hızlı öğrenirseniz daha farklı sonuçlar alacağını göreceksiniz. Ta ki o zamana kadar arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.